Evet arkadaşlar, bugün tuzlu suyun kaldırma kuvvetine bakacağız. Malzemelerimiz şunlar. 2 tane dolu bardak, tuz ve yumurta. Şimdi de birine bir bardak tuz katıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve bir yumurtayı tuzsuz suya, diğer yumurtayı da tuzlu suya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu taraftaki, yani tuzsuz sudaki yumurta battı ama diğer tuzlu sudaki yumurta yüzeye çıktı.